Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ediz Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde L C D uygulaması yapacağız. Ee, şimdi ne yapacağız? L C D'de şu gördüğünüz ekrana iki çarpı on altı L C D'ye e, yazı yazdıracağız. E, bu yazıyı sağa sola kaydırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben bağlantıyı yaptım. on altı F sekiz yüz yetmiş yedi entegresini e, bağladım gördüğünüz gibi. E, display'imde L M sıfır on altı P I C Device'dan seçiyorum arkadaşlar. Package kısmından seçiyorum device'ın. E, L M sıfır on altıyı seçiyorum ve bir adet pot kullandım. İşte gördüğünüz gibi bir K'lık bir pot. Bu da kontrast ayarı için, L C D'nin kontrast ayarı için. E, osilatör bağlantılarını yapmadım arkadaşlar. Simülasyonda, e, bundan önceki derslerimin çoğunda yapmıştım. Ama simülasyon programı olduğu için bu, e, buradaki pikimiz, e, bağlantıları yapmadan da çalışıyor. Bu simülasyon programı oldu. Fakat gerçek hayatta yaparken, e, kristal ve yirmi iki pikofaradları, e, takmayı unutmuyoruz. Artı, e, clear M C R L ucuna da bir tane butonla resetleme işlemini yapmak için direnç ve butonla gerekli bağlantıyı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> e, bağlantımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Ne yaptık arkadaşlar? D, D portunu kullandım ben. D portunu kullandım. Ee, D portunda sevgili arkadaşlar ne yaptım? Ee, L C D'nin, e, yedi, altı, beş ve dördüncü bacaklarına bağlamış oldum. Port B'nin yedi, altı, beş, dört nolu pinlerini L C D'nin D yedi, D altı, D beş, D dört pinlerine sırasıyla bağladım. Ve, e, yapmam gereken bazı bağlantılar yine vardı. Bunlar, e, Register Select, Rewrite ve Enable uçları. Bunlar da arkadaşlar gerekli bir şekilde bağlamış olduk. Enable'ı, e, port B'nin, D'nin sıfırıncı ucuna unutmuyoruz. Bu bağlantı önemli. E, hatta sileyim, bir daha bağlayayım bunu. E, şöyle yapayım. Enable arkadaşlar port D'nin sıfırıncı ucuna, rewrite'ı read write'ı port D'nin ikinci ucuna, bunlar protokol, e, uçları. Bunları bu şekilde bağlamamız lazım bu protokolleri. Ve, e, R S'yi de yani Register Select ucunda port D'nin bir numaralı bacağına bağlamış olduk. Ee, arkadaşlar bunları neden bu şekilde bağlıyoruz? Yani şu üç no bacağı neden, e, bu şekilde bağlıyoruz? Bizim bir L C D nokta C dosyamız var. Bu, e, bizim L C D uygulaması yapabilmemiz için e, PIC derleyicisinin çağırdığı bir kütüphane dosyası. Bu kütüphane dosyasında gerekli birçok kod yazılmıştır. Ve bu kod e, P I C ile bizim L C D'mizin haberleşmesi için e, gerekli olan kodlardır arkadaşlar. O yüzden zaten L C D nokta C dosyasını da göstereceğim ben. Hani e, nerede bulunuyor, e, ne işe yarıyor falan filan. Bunları bu şekilde bağlamamız gerekiyor. Ayrıyeten e, bizim kontrast ayarı için de bizim bir tane bir K'lık bir pot bağladık. Bu bir K'lık potansiyometreyi de nereye bağlıyoruz arkadaşlar? E, bir K'lık potansiyometreyi bizim V E E ucuna bağlıyoruz. Bu e, kontrast ayarımız bizim V E E pin bacağımız oluyor arkadaşlar. L C D'mizin V E E bacağı olacak. V D D bizim neyimizdir? Power ucumuzdur, artı ucumuzdur. V S S de bizim eksi ucumuzdur. Gerekli bağlantıları bu şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Kodlarımızı C C S derleyicisine, P I C derleyicisine yazmamız lazım. Bizim C C S C kodlarımızı. Derleyicimi açtım ben. Şöyle küçülteyim. Ne yapıyoruz zaten? New diyoruz. Yeni e, source file diyoruz arkadaşlar. Yeni proje açıyoruz. Bu şekilde yaptığımız projeyi kaydediyoruz. Şimdi ne yaptık önce? Bizim e, P I C'imizi e, e, derleyicimizden P I C'imizi çağırmış olduk. Yani P I C'imizin özelliğini, e, hangi P I C'imizi kullanacağımızı burada belirtmiş olduk arkadaşlar. on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A nokta H e, yazısıyla sigorta ayarlamalarımızı yaptık. Bunları zaten daha önce de anlatmıştım arkadaşlar. Ne işe yarıyor, neden kullanıyoruz? E, videolara bakarsanız eğer bilmiyorsanız ve e, delay clock frekans osilatör e, gecikmesi için osilatör ayarımızı yaptık arkadaşlar. dört megahertz. E, daha sonra e, programımızı yazmaya başlayalım. Şurada arkadaşlar include işte en önemli bizim L C D nokta C. Evet. L C D'mizin özelliklerini biz protokol özelliklerini L C D kütüphanemizden aldık arkadaşlar. Programımıza getirdik. Void main diyorum. Zaten bunu yazmazsak şu kütüphanedeki e, dosyalar biz getirmezsek arkadaşlar çok uzun bir kod yazmamız gerekiyor. Fakat bizim için çok güzel bir kolaylık sağlamışlar. Zaten P I C'yi yüklediğimiz arkadaşlar şu gördüğünüz P I C e, programını yüklediğimizde zaten bizim kütüphanelerimize otomatik olarak gelecek. Gelmese de kütüphane dosyalarımızı, gerekli kütüphane dosyalarımızı internetten alıp entegre etmemiz gerekiyor. Void main dedik arkadaşlar.
Aç parantez, kapa parantez yaptım. Daha sonra şöyle yapalım. Şimdi L C D'mizi void main e, fonksiyonumuz, ana program fonksiyonu, ana fonksiyon çalıştıktan sonra ne yaptım ben? Şunu söyledim. E, benim ana programımı, ana fonksiyonumu çalıştır. Yani program çalışmaya başladı. P I C'e komut göndermeye başladık. Ne diyorum arkadaşlar? Ben L C D'min ekranını açmam lazım değil mi? L C D'min ekranını açmam lazım. L C D ne diyorum? L C D, L C D init dedim. L C D'mi ekranını aç dedim. Peki çalıştırdık. Compile yaptık arkadaşlar. Bakalım. Compile yaptık. Evet. L C D'min ekranı açıldı. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, L C D init dedik ve L C D'mizi ne yaptık arkadaşlar? Başlatmış olduk. Bu, bu e, şeyi yazmazsak, fonksiyonu yazmazsak, e, ne yazarsak yazalım arkadaşlar, bizim L C D'mize istediğimiz yazıyı biz göremeyeceğiz. Şimdi L C D'ye bir yazı yazdıralım arkadaşlar. L C D put C dedik. L C D'mize yazı yazacağız. Elektronik diyelim buraya. Elektronik diyelim. Bakalım yazacak mı? Çalıştırdım. Şimdi başlatalım. Yazdı. Fakat biz şöyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya bir tane şuraya bir tane ters slash, bakın ters slash F getirmemiz gerekiyor. Şunu neden getirdim ben ters slash F'i? Bu şu demek: L C D ekranını temizle ve L C D'mi birinci satırdan itibaren başlat demek arkadaşlar. Birinci satır ve birinci sütundan itibaren başlat demek. Şu F ters slash F e, karakteri L C D'mi birinci satır ve birinci sütundan başlat demek arkadaşlar. Bunu yazmamız gerekiyor. Altına da gelelim. Şey yazalım arkadaşlar. Alt satıra da, yani ikinci satıra da, hani iki çarpı on altı olduğu için ikinci satıra da e, ne yazalım? Derslerim yazalım. L C D no put C. Şimdi ikinci satıra nasıl gidebilirim ben? Ee, L C D go to X Y derim. Ya da şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Yine ters slash yaptım. Bakın ters slash yaptım. N dedim bu sefer. Derslerim dedim.
Bu sefer ne yapmış oldu? Alt satıra inmiş oldu şununla. Ters slash n ile de alt satırı temizle ve alt satırdan devam et anlamına geliyor arkadaşlar. Build yapalım. Compile yaptık. Hata yok dedi. Hemen gelelim. Durdurduk. Elektronik derslerim. Tabii şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben daha önce yaptığım için bir daha yapmadım. Buraya çift tıklıyoruz pikin üstüne. Değil mi? Hani bunu zaten e, yapmazsanız hiç burada yazı mazı görünmez. Şuna çift tıkladım. Bakın şuradan seçiyorum. Benim dosyam şu display sayı hex dosyası. Ok dedim. Tak oldu. Evet, elektronik derslerim dedik arkadaşlar. Şimdi mesela şu derslerimi ben biraz daha sağa kaydırmak istiyorum. Sağ tarafa doğru yazdırmak istiyorum. Onu nasıl yazdıracağız? Bakın onu da şöyle yapıyoruz. Bakın şöyle yaptım. Biraz boşluk bıraktım. Hemen stop yapalım. Tekrar run the simulation yapalım. Bakın elektronik derslerim biraz daha sağa kaymış oldu. Ee, arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Şu x e, şu L C D put C yerine, pardon, şunun, şunun yerine şöyle yapabiliriz arkadaşlar. L C D L C D go to go to X Y X Y bir iki, yani birinci sütun ikinci satıra geç dedim ben. Şuraya da bir tane şöyle koyduk. Evet. Bakın şeyi sildim arkadaşlar. N'yi sildim. Ters slash n'yi sildim. Hemen geliyorum. Bakın elektronik derslerim. Bunu dedikten sonra L C D go to X Y bir iki, yani birinci sütun ikinci satıra git dedim ya ben arkadaşlar. Şöyle bir boşluk bırakalım. Bakalım sağa doğru kayacak mı yine? Boşluğumuzu bıraktık. Evet. İstediğim olayı gerçekleştirmiş oldum. İşte bu basit birkaç satırla arkadaşlar ben ne yapabiliyorum? L C D'me yazı yazdırabiliyorum. Fakat şunu ben getirmem gerekiyor. Yani şu include L C D nokta C kütüphanesini getirmem gerekiyor. Peki bu L C D nokta C kütüphanesi nerede ve neden getirmem gerekiyor arkadaşlar? Ona da değinelim hemen. Ee, bunu e, Şuradan getirelim arkadaşlar dosyamızı. Evet, şuradan aldık. Ve bilgisayarımızın C klasörüne giriyorum. Buradan program dosyaları x seksen altı dedim. Burada PIC olması lazım. Evet, şurada bakın PIC var. Çünkü bizim compiler'ımız PIC derleyicisi, yani compiler'ı. Bunu seçtikten sonra mesela şuraya L C D nokta C dedim. Bakın geldi. Buna çift tıklıyorum arkadaşlar. Şunu indirelim aşağı. Çift tıkladım. Buraya gelmesi lazım. Evet, L C D nokta C klasörümüz, kütüphanemiz geldi. Bakın. Driver for Common L C D modüller diyor. Ee, burada L C D ile ilgili arkadaşlar. Mesela L C D init demiş. Must be called before any other function. Diğer fonksiyonlar çalıştırılmadan önce diyor ki L C D init çağrılmalı. L C D putc ile ilgili bilgi vermiş. Ee, will display C D falan filan demiş. Yani L C D putc'ye bakın arkadaşlar. F'yi clear display demiş. Set cursor to upper left, üst satırdan başla. Yine go to start of ikinci satırdan başla. Neyi anlatmış? Ee, bu da kursörle ilgili. Set cursor position to upper left, üst e, sol kısımda kursör tut demiş arkadaşlar. E, move the move back, bir pozisyon geriye at demek. Şu B'yi bazı önemli e, noktalarla anlatmış burada. L C D go to X Y demiş arkadaşlar. E, istenilen satır ve sütuna yönlendir anlamına geliyor. L C D get C de arkadaşlar e, şu satır ve sütundaki X sat sütunu ve Y satırındaki arkadaşlar, e, X sütunu, sütunu ve Y satırındaki e, karakteri getir e, demiş arkadaşlar. E, evet, X sütunu ve Y satırındaki karakteri al demiş. Get dediği için get. L C D cursor on demiş. E, kursörü göster anlamında, off olsaydı kursörü gösterme anlamında kullandı. L C D set falan filan işte e, birçok bilgi verilmiş burada arkadaşlar. İşte bu şeyde e, arkadaşlar kütüphanede, bu kütüphanenin olmasının nedeni zaten bizim PIC'imizle L C D'mizin arasındaki haberleşmeyi sağlamak arkadaşlar. PIC'imizle L C D'mizin arasındaki haberleşmeyi sağlama işine yarıyor. Birçok komut kullanmış. Bakın burada görüldüğü gibi hiç kafamızı karıştırmaya gerek yok. Peki şunu sorabilirsiniz. Şu aklınıza gelebilir. Ee, şurada önemli bir satır var. Şurada önemli bir satır var arkadaşlar. Şu aklınıza gelebilir.
Ee, benim mesela burada hiç biz port tanımlamaları yapmadık. Port D'yi ben direkt kullandım. Port B'yi ben e, port D'yi direkt kullandım. Mesela set tris e, D sıfır çarpı sıfır sıfır D'yi çıkış olarak ayarla. Ondan sonra al, gel alt satıra output D D'yi sıfırla. Ondan sonra gel alt satıra. Fakat ben bu iki satırı kullanmadım. Bunu kullanmadım çünkü zaten bunları tanımlamaları benim L C D nokta C dosyamın içerisinde var arkadaşlar. O yüzden kullanmama da gerek yok. Bunu da bu şekilde ne yapıyoruz? Yapabiliyoruz arkadaşlar. Ee, ne dedik? Yine N'yi de kullanabiliriz. F'yi de kullanabiliriz. Şöyle mesela elektronik derslerim dedik. Evet sevgili arkadaşlar. E, yazımızı yazdırdık L C D'mize. Dediğim gibi e, değişik tanımlamalarla değişik karakterlerimizi istediğimiz gibi yazdırabiliriz. Mesela burada L C D go to X Y kullanmayabilirim demiştim. Bunun yerine e, ne kullandık? Şöyle tel slash n kullanarak da aynı işim, işlemi yerine getirebiliriz arkadaşlar. Şuraya mesela gecikme koyarız. Delay M S M S beş yüz diyelim. E, beş yüz diyelim arkadaşlar. Bu elektronik yazısı görüldükten yarım saniye, bir saniye sonra, normalde yarım saniye sonradır, beş yüz milisaniye, fakat biraz gecikme oluyor simülasyon programında. Kısa bir süre sonra derslerim yazısı görünecek. Onu da hemen şey yapalım. Ee, şunu ben önce durdurayım. Şöyle biraz büyütelim. Elektronik yandı. Evet, derslerim yandı arkadaşlar. Ya da ee, yanıp yanıp sönebilir. Hatta e, şöyle yapalım mesela. Şöyle bir şey yapalım. L C D init dedik. Delay M S M S beş yüz diyelim. Çalıştıralım. Elektronik yazısı da hemen gelmeyecek. Biraz sonra başlatacağız. Be- biraz bekleyecek ekran. Daha sonra elektronik gelecek. Biraz daha bekleyecek. Derslerim gelecek. Bakın hemen gelmedi elektronik. Şimdi geldi. Biraz sonra da derslerim gelecek. Evet, şimdi derslerim geldi. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde de e, sağa sola kaydırma yaparız. Değişik yazı şekillerini göstereceğim arkadaşlar bir sonraki dersimizde. Bu biraz daha e, şey oldu. Hani sadece bunda yazı yazdırdık e, L C D ekranımıza. Daha sonraki dersimizde de sağa sola kaydırma ve benzeri işlemleri gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.